BTube ekranlarından herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda dünyanın en iyi karnavallarını ele aldık. Bakalım dünyanın en iyi karnavalları arasında neler yer alıyormuş, hep beraber görelim. Rio Karnavalı, Brezilya. Rio Karnavalı her yıl oruçtan önceki cuma günü başlar ve Kül Çarşambası'na kadar sona erer. Ancak kazananlar geçit töreni karnaval bittikten sonra cuma günü gerçekleşir. Rio Karnavalı dünyada efsaneleşmiş, neşeyle dolu ve göz kamaştırıcı bir kutlama. Her yıl Brezilya'nın Rio de Janeiro şehri karnavalın büyüsüne kapılıp dansa, müziğe ve eğlenceye doymuyor. Peki bu karnavalın sırrı ne? Her şey on sekizinci yüzyılda Portekizli sömürgecilerin Brezilya'ya taşıdığı Lent öncesi kutlamalardan geliyor. O zamanlar insanlar kırk gün sürecek oruç döneminden önce sokaklarda coşkuyla eğlenip bolca yiyip içiyormuş. O günden bugüne Rio Karnavalı bu geleneklerin harmanlandığı, dansın, müziğin ve rengarenk kostümlerin buluştuğu bir şölene dönüştü. Karnavalın kalbi tabii ki samba. O harika ritimler, büyüleyici danslar ve çılgın bir eğlence karnavalın en unutulmaz anlarını oluşturuyor. Samba okulları her yıl olağanüstü kostümlerle geçiş törenleri düzenlerken sokaklar ve caddeler adeta bir renk cümbüşüne dönüyor. Gece kulüpleri, sokak partileri, özel etkinlikler derken Rio her an kutlama alanı gibi. Yerli ve yabancı turistler caddelerde müzikle dans ederken herkesin yüzü gülüyor ve coşku birbirine bulaşıyor. Ve tabii ki o muazzam kostümler. Rio Karnavalı'nda her grup birbirinden yaratıcı ve etkileyici kostümler tasarlıyor. Tüyler, parlak taşlar, payetler ve daha neler neler. Her biri adeta birer sanat eseri gibi. Ama sadece kostümler değil, devasa platformlar ve rengarenk sokak dekorasyonları da festivali görsel bir şölen haline getiriyor. Her adımda daha da büyüleniyorsunuz. Kısaca Rio Karnavalı bir festival değil, bir yaşam tarzı. Dans, renkler ve neşe her köşede sizi bekliyor. Venedik Karnavalı, İtalya. Venedik Karnavalı adeta maskelerin ve kostümlerin büyülü bir dünyası. Her yıl dünyaca ünlü bu karnaval hem turistlere hem de yerli halka unutulmaz bir deneyim sunuyor. Venedik'in dar sokaklarında, kanallarda ve tarihi meydanlarında tarihin ve kültürün harmanlandığı bir festival başlar. Şubat ve Mart ayında on iki gün boyunca süren bu karnaval şehri adeta bir masal dünyasına dönüştürüyor. Karnaval görkemli bir açılış töreni olan Festa Venezia ile başlar. Renkli gondolların kanallarda dans ettiği bu etkinlik Venedik'in tarih kokan sularında büyülü bir yolculuk başlatır. Karnaval boyunca göz alıcı etkinlikler ve gösteriler şehri saran bir eğlence fırtınası yaratır. Bir diğer efsanevi etkinlik olan La Festa delle Mare, on iki günlü Venedik kadınının en eski zamanlarda kutlamalarını anmak için yapılan muazzam bir geçit törenidir. Kadınlar gösterişli kostümleriyle halkın önünden geçerken bu sahne adeta görkemli bir tiyatro gibidir. Ama işin en heyecanlı kısmı maskeler. Venedik Karnavalı'nda herkes yüzünü bir maskeyle gizler. Bu da karnavala gizemli bir hava katar. Barok dönemi esintili kıyafetler maskelerle birleşince adeta birer zaman yolcusuna dönüşüyor. Karnavalın simgesi haline gelmiş maskeler birbirinin farklı bir anlamı olduğu için festivalde her köşe bir sürpriz gibi. Herkes bir başka dünyaya ait gibi hissederken şehrin her köşesi adeta bir masal sahnesine dönüşür. Karnavalda sadece maskeli geçitler ve danslar değil, Uçan melek gibi çılgın etkinlikler de var. Maskeli balolar, gizemli partiler ve danslar şehri adeta bir rüya dünyasına çeviriyor. Ziyaretçiler tarihi ve sanatı iç içe yaşamaktan bir an olsun gerçek dünyaya dönmek istemezler. Kısacası Venedik Karnavalı sadece bir festival değil, farklı bir zaman diliminde yaşıyormuş gibi hissettiren rengarenk maskeler ve gösterişli kostümlerle bir masal dünyasına adım atmaktır. Holi Fest Hindistan. Holi, Hindistan'ın en renkli ve en neşeli festivali. Baharın gelişini kutlamak ve kötülüğü yenip iyiliği zaferle taçlandırmak için düzenlenen bu festival adeta bir renk cümbüşü. Renklerin festivali olarak bilinen Holi, Hindistan'ın dört bir köşesinde coşkuyla kutlanıyor. Ama Mathura ve Vrindavan gibi şehirlerde tam anlamıyla gösteriye dönüşüyor. Peki bu rengarenk festivalin kökeni ne? Holi, Hindu mitolojisine dayanır. Holika ve Prahlad macerası, bir de Lord Krishna ile Radha'nın aşkı. İşte bu hikayeler Holi'nin anlamını ve gizemini oluşturuyor. Mart ayında Hindu takvimine göre Phalgu ayının dolunay gününde başlar ve festivalin her anı sizi masalsı bir dünyaya sürükler. Holi iki ana bölüme ayrılır. Holika Dahan ve Rangwala Holi. Holika Dahan festivalin arifesinde büyük ateşlerin yakılmasıyla başlar. Bu ateşler kötülüğün yakılmasını simgeler. Etrafında insanlar toplanır, dualar okunur, şarkılar söylenir. Ertesi gün ise asıl eğlence başlar. Rangwali Holi renkli tozların havada uçuştuğu, su tabancaların patır patır sıkıldığı ve su dolu balonların havada uçuştuğu çılgınca bir kutlamadır. Herkes birbirine renkli tozlar fırlatırken yüzler gülüyor ve kalpler neşeyle doluyor. Holi'nin büyüsüne kapılmak için sadece Hindistan'a gitmek yeterli değil. Her köşe başı, her sokak adeta gökkuşağının renkleriyle boyanmış gibidir. Eğlence, neşe, dostluk ve mutluluk bu festivallerin ana temalarındandır. İnsanlar bir araya gelir, sadece renklerle değil kalpten birleşirler. Holi, görsel bir şölen, duygusal bir bağ ve coşkun bir kutlamadır. Düşünsenize, bir anlığına herkesin birer renk paleti haline geldiğini, sokakların karnavala dönüştüğü bir dünyada yaşıyorsunuz. Dia de los Muertos Festivali, Meksika. Türkçe adıyla Ölüler Günü Festivali, Meksika'nın en renkli ve anlamlı festivallerindendir. Her yıl otuz bir Ekim ile iki Kasım arasında gerçekleşen bu festivalde yaşam ve ölüm, kutlamalar ve saygılarla bir araya gelir. Ancak endişelenmeyin, bu bir yas günü değil. Tam tersine ölüler neşeyle alınır. Renkli etkinlikler ile kutlanır. Yani ölülerin ruhlarına hem saygı gösterilir hem de onlarla danslar ve şarkılarla veda edilir. Festivalin kökeni Aztek, Maya ve diğer yerli halkların inançlarına dayansa da İspanyol kolonizasyonu ile Katolik öğretileri bu geleneklerle katılmıştır. Böylece Ölüler Günü farklı kültürlerin bir araya gelerek yaşamı kutlamak ve ölenleri onurlandırmak için oluşturduğu eşsiz bir karışım haline gelmiştir. Dia de los Muertos tam üç gün süren büyük bir kutlamadır. İlk gün otuz bir Ekim Küçük Melekler Günü olarak bilinir. Çocuk yaşta ölenlerin ruhları anılır. Bugün masumiyetin ve neşenin öne çıktığı bir zaman dilimidir. Çocuk ruhları çiçeklerle karşılanır ve onlara sevdiği tatlar hazırlanır. Her şeyin neşeyle, mutlulukla ve şenliklerle yapılması beklenir. bir Kasım Masumlar Günü ya da Azizeler Günü olarak bilinir. Bugün çocukların ruhlarını onurlandırmak için özel bir kutlama yapılır. Bugün de ölen çocukların ruhlarını dünyayı ziyaret edeceğine inanılır ve tüm evler renkli çiçeklerle donatılır. Gülümseyen ve canlı renklerle hazırlanan sunaklar adeta festivale renk katan en önemli sembollerden biridir. iki Kasım ise festivalin en coşkulu günü Ölüler Günü'dür. Bugün yetişkinlerin ruhlarının dönüp ziyaret ettiği gündür ve kutlamaların zirveye ulaştığı anıdır. Meksika görkemli törenler ve neşeli geçitlerle sarmalanır. İnsanlar mezarlıklarda mum ışığında toplanarak sevdiklerinin ruhlarıyla dans eder, şarkılar söyler ve onlara yemekler sunar. Bu özel günün başrol oyuncularından birisi de Calaveras, yani şekerden yapılmış kafatasları ve Catrinas adı verilen zarif ama komik ölü kadın figürleridir. Rengarenk şapkalar, çekici elbiseler ve neşeli yüzler festivalin ne kadar eğlenceli ve görsel açıdan büyüleyici olduğunu bir kez daha kanıtlar. Dia de los Muertos bir anlamda yaşamın da ölümün de bir kutlamasıdır. Ölüm Meksikalılar için sonsuz bir yolculuk değil, ölenlerin hayatlarının devam ettiği bir yer olarak kabul edilir. Bu festivalde gözyaşları değil, gülücükler, şarkılar ve renkler ön plandadır. Sevdiklerinizin anısına saygı gösterilirken yaşamın güzellikleri de coşkuyla kutlanır. Kısacası Dia de los Muertos sadece bir festival değil, güçlü bir kültürün, özgün bir kutlama anlayışının ve hayata dair neşeli bir bakış açısının ifadesidir. Ölüm bir son değil, yeniden başlama olarak kutlanır. Beyaz Geceler Festivali Rusya. Beyaz Geceler dünyanın en büyüleyici ve görkemli festivallerinden biri olarak Rusya'nın Saint Petersburg şehrinde her yıl Haziran ayında düzenlenir. Ama bu festivalin adı sizi yanıltmasın. Adını geceyi gündüz kadar parlak ve renkli kılan o eşsiz anlardan alır. Saint Petersburg'un kuzey enleminde yer alması nedeniyle güneş çok kısa süreliğine batar ve şehirdeki gece beyaz bir ışıkla aydınlanır. Bu büyülü döneme denk gelen Beyaz Geceler Festivali yirmi beş Mayıs'tan Temmuz başına kadar süren bir kutlama havası yaratır. Ancak festivalin en büyük zirvesi ve en çok beklenen günü Haziran ayında gerçekleşir. Beyaz Geceler sadece bir festival değil, aynı zamanda Saint Petersburg'un görsel bir harikasıdır. Geceleri beyaz bir ışıkla aydınlanan şehir, yerel halkı ve turistleri adeta bir masal diyarına götürür. Festivalin en göz alıcı etkinliklerinden biri Scarlet Sails'tir. Bu etkinlik mezuniyet kutlamalarının şehre renk kattığı ve dünyanın dört bir yanından gelen insanların katıldığı muazzam bir gösteriye dönüşür. Neva Nehri üzerinde büyük bir yelkenli gemi görkemli havai fişek gösterileri eşliğinde geçerken binlerce kişi bu görsel şöleni izler ve bu anın büyüsüne kapılır. Kızıl yelkenler tıpkı bir rüya gibi gözlerinin önüne serilir. Bunun dışında festival boyunca çeşitli kültürel etkinlikler, yelkenli yarışları, sokak festivalleri ve yürüyüşler ile şehir adeta eğlencenin merkezine dönüşür. Tekne turları ile Neva Nehri'nde yapılan geziler festivalin bir parçası olarak hem şehri hem de atmosferi farklı açılardan keşfetmemizi sağlar. Festival boyunca her köşe başında bir müzik sesi, her adımda bir dans figürü görebilirsiniz. Saint Petersburg göz alıcı müzikal bir görsel şölen sunarken Tarihi dokusu da festivalin içine yükselen bir sanat eseri gibi katılır. Beyaz Geceler aslında bir zamanın akışına meydan okur. Şehirdeki gün ışığı ve gece ışığı birbirine karışır. Siz nehrin kıyısında yürürken birden sabah olur ya da akşamüstü güneşin ışıkları geceyi aydınlatırken müzik ve dansla geceyi bir festivale dönüştürür. Bu büyüleyici atmosfer sayesinde Saint Petersburg'un tarihi, kültürel mirası ve modern eğlencesi bir arada gözler önüne serilir. Kısacası Beyaz Geceler Festivali sadece Saint Petersburg'un büyüsünü keşfetmekle kalmaz, aynı zamanda sizi de bu rengarenk dünyaya davet eder. Hazır olun, bir masal şehrinde beyaz ışıklar altında unutulmaz anlar biriktireceksiniz. Bu tarz videoları daha fazla istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza beğeni atabilirsiniz.